Hocam biraz da yengeçlerden bahsedelim.
Bahsedelim.
Yengeçler. E, yengeçler ilişki kurabiliyor mu?
<chuckles> Niye kuramasınlar? Bu nasıl bir soru?
<laughs> Ne bileyim, yengeçler pek bir şey yapamaz gibi geliyor bana genel olarak.
Yengeçler duymasın. Benim yükselenim yengeç mesela.
Eyvah, yine baltayı taşa vurdum.
Evet, evet, yani, yani işte.
Hı? Evet, peki kimlerle anlaşır yengeçler?
Şimdi önce yengeçlerin kimlerle anlaşıl anlaşacağını sormadan önce biraz yengeç mekanizmasına bakmak lazım. Yengeç nasıl bir su burcu ve bir öncü niteliğinde.
Hı.
Eee, yengeci hani bir varlık olarak düşünürseniz hani serttir dışı, kolları dışarı doğrudur. Kollarını açar ve yavrusunu, sevdiklerini sarar, eee, ve parçalar gelecek ava karşı. Yengeç su olduğu için en önemlisi mesela çok duygusal bir varlıklardır. Eee, onu söyleyeyim. Hafızaları çok kuvvetlidir.
Sorma, hiçbir şey unutmuyorlar.
Evet. Efendim?
Hiçbir şey unutmuyorlar.
Unutmazlar, unutmazlar. Çok sevgi doludur, çok anaçtır annesi de babası da. Hele yükselen yengeçler, hele erkekse eğer, hani ben, eee, benim eşim, eee, gerçekten öyle. Eee, hani benim, eee, kızım doğduktan sonra ben yükselen yengeç olduğum hâlde kızımın altını o temizledi üç hafta boyunca. Yani gerçekten anneden daha çok anne olurlar yükselen yengeçler. Beslemeyi, büyütmeyi, doyurmayı, kollamayı, güven altına almayı çok severler. Korumayı sever yengeçler.
Bir anne takıntıları var mı?
Eee, yani o başka, ııı, göstergelerle alakalıdır ama bir anne olmak çünkü y emm, yengecin yönetici gezegeni ay. Ay beslemekle alakalı.
Bu tamamen benim gözlemim. Çok yengeç vardı çevremde. Kadın erkek bütün yengeçler e, müthiş, müthiş bir anne, kendi annelerine müthiş bir düşkünlükleri vardı.
Koruma içgüdüsü. Hımm.
E, anne olduktan sonra da annelik üzerine çok kadınların da.
Ya kendi annesine ya kendi çocuğuna veya kendi çocuğu onadır ama dediğim gibi diğer haritanın diğer bütün özelliklerine bakmak lazım.
Bunu bir de şeyden bakmıştım. Sezen Aksu'nun yengeç olduğu bölüm.
Evet, evet.
Onu baktım, bir sürü annelik şarkısı var. Anneye yazmış, anne üzerinden gitmiş, oğluna yazmış.
Evet.
Anne anne dedim, tamam bu yengeçlerde kesin bir anne takıntısı var diye böyle bir genelleme yaptım ben. Bilmiyorum.
E, niye size annelikle ne alaka?
Yok, sadece o zamanlar bakarken öyle bir yerde böyle denk gelmişti.
Ha. Evet.
Ya,
Yok, güzel bir tespit, doğru bir tespit. Çünkü yengeç anne, annelik, vatan, millet, işte mesela ben çok bilirim, İlkokul arkadaşıyla da görüşür, ortaokul arkadaşıyla görüşür. İlk otu o ilkokuldaki evindeki, işte, o, ııı, mahalledeki arkadaşlarıyla görüşür. ikinci mahallesi, üçü ay bana darallar geliyor ki baktığınızda.
bana geldi bile. Şu an geldi yani.
Bana da geldi. Bana da geldi.
Yeter ya.
Yani ben yengeçim ama benim de yengecim hani yirmi dokuz derece, benimki de çok çalışmıyor, biraz aslana kaçmış benimki. Yani demek istediğim hani anaçtır, sever, besler, yemek yapsın, büyütsün, aileyle vakit geçirsin.
Evet.
Hafta sonu mesela yengeçlerde şu vardır, dokuz altı tamam hani mesai saati ama ona kalan tatil zamanlarında aileyle geçirsin, kaliteli geçirsin, çocuğuyla, annesiyle, eşiyle, ailesiyle, vatanıyla, kökleriyle, eee, sever böyle şeyleri.
Aman Allah'ım.
Evet.
Birebir ya. Ya siz daha önce demiştiniz neydi?
Kolektif bir burçtur.
Astrolojim on iki burç. Yok, şu anlattıklarınız on iki burç. En azından yengeç. Tanıdığım bütün yengeçler böyle. Bir tane farklısına denk gelmedi. <laughs>
Yani evet, hani yengeçler kendilerini çok belli ederler. Hani sevgi dolu. Al- biraz da alıngandırlar söyleyeyim. Hani sevdikçe eskiden şey vardı, bir çizgi film vardı. Böyle çok, eee, sevdiklerine bağlanır, yapışırdı. Eee, gerçi karakteri şimdi aklıma gelmedi ama.
Elmira mıydı? Neydi?
Elmira, evet. Elmira tipik bir yengeç zaten.
<laughs>
Bakmak <laughs> lazım ona da. Eee, yengecin en büyük cezası nedir? Eğer bir yengeci kızdırırsanız sizden sevgisini çeker, en büyük ceza odur. Çünkü sizin üstünüze düşer, düşer, düşer. İşte arar, sorar, ne yaptın, onu giydin mi, akşam yemek ne yaptın, çocuğuna ne yaptın, bilmem ne. Eee, eğer kızdırdıysanız bırakır.
Alıştırır, alıştırır, ondan sonra lap diye bırakıverir.
Eğer kızdırdıysanız yengeci, yengecin en büyük, eee, şeyi, cezası budur. Sevgisini çekmek. Bir yengeci kızdırmayın bence. Hele anneyi kızdırmayın yani.
Ha. Yengeçten bunu aldıysa kızdıracağız yani. Çeksin cezasını.
Eee, ama bir daha kazanamazsınız, söyleyeyim.
<laughs>
Kazanamazsınız.
Evet.
Kolay kolay.
Bitti. Ki, kindardır da yani.
Çünkü ki şeydir, hani su burcu olduğu için hafızası çok kuvvetli. Sezgiseldir, kolektiftir.
Sormayın o hafızaya.
Efendim?
yirmi yıl önce söylediğiniz bir şey bile çat diye çıkartıp sallıveriyormuşlar
O asla unutmaz. Asla unutmaz.
Allah'ım yarabbim. Ne bunlarla nasıl geçinilir?
Bunlarla nasıl geçinilir? Bir kere yengeç geçinilmesi en kolay, eee, burçlardan biri. Çünkü çok sakindir aslında. Rahat geçinilir. Eee, biraz kırılgandır tabii, naiftir, merhametlidir, sevgi doludur, kucaklar.
Hmm.
Her zaman, işte, ne bileyim, kapıdan geçen bir çocuğa verecek bir çikolatası, bir parça ekmeği, bir bisküvisi vardır. Herkesle ilgilenir, dertleriyle uğraşır, kapısı açıktır. Eee, fazla sevgi dolu olduğu için, eee, insanlar biraz sanki üzerlerinde kontrol hissediyorlar yengeçler tarafından. Mesela koçlar. Mesela ben bazen Efendim?
Mesela ikizler. Mesela ikizlerler.
Yani ikizler olabilir. Eee, koçla yengeç anlaşamaz. Ben koçum, annem, eee, ikizler, bazen üzerimde çok fazla hissediyorum. Çünkü o da biraz baskın bir yengeç. Çünkü ikisi de öncü bir burç baktığımızda. Eee, ama şeydir, hani her evde bir yengeç bulunmalı.
O kadar diyorsunuz.
Evet. Çünkü evi ev yapan, o ev sıcaklık, o dört duvar, yuva, aile, anne, baba, çocuk sıcaklığını yengeç oluşturuyor.
Yapmayın ya.
Ben öyle düşünüyorum en azından, şahsi fikrim.
Doğru doğru. Doğru doğru yok doğru.
Evet, evet.
Doğru, hakikaten doğru.
Evet.
E peki kimler bunlarla geçinir? Tabii su grupları geçinir, anlaştık.
Su grubu geçinir. Yengeçle, eee, şey çok güzel anlaşır, balık çok güzel anlaşır. Balığın duygusallığı, sezgiselliği, o merhameti, fedakârlığı, yengeç yapsın, balık yapsın, dağıtsın, versinler. Eee, duygusal duygusal filmler izlesinler, birbirlerini pışpışlasınlar. Aile, arkadaş yedirsinler, içirsinler. Eee, akrabalar, misafirler gelsin, gitsin, hizmet etsinler, bayılır. Akreple güzel anlaşır yengeç. Akrep de çünkü sezgileri çok kuvvetli ve niyet sezen bir burç akrep de. Çok güzel insanların niyetini sezer. Eee, şüphecidir, gizemlidir. Bir iki üç adım sonrasını düşünür. E, biri duygusal, biri sezgisel, gayet güzel anlaşırlar.
Aa.
İkisinin de hafızası fulldür baktığımızda. Eee, ama hani şöyle söyleyeyim, mesela yengeç oğlakla anlaşır da anlaşamaz da. Çünkü ikisi de bir aks. Yengecin tam karşısında oğlak var. Eee, çok anlaşır gibi düşünmüyorum. Çünkü yengeç ilgi ister, sevgi ister. Çünkü sevgi gösteriyor, sen de bana sevgi göster diyor.
<clears throat> Oğlak vermez mi o sevgiyi?
Oğlak ciddidir, mesafelidir, duvarları vardır. Sevgisi mutlaka vardır ancak gösterme şekli farklıdır. Bu yüzden, eee, hani yengeçler, oğlaklar ya çok iyi anlaşırlar ya hiç anlaşamazlar ama yengeç hep sevgi ister, ilgi ister. Çünkü veriyor. Ben seni seviyorum, bak seni besliyorum, yemek yaptım, çorba yaptım, odanı temizledim, kıyafetini. Bana biraz ilgi göster, teşekkür et, sen de beni seviyor.
Sen de beni sev, ilgi ver. Evet.
Oğlak da sabah kalkar, takım elbisesine girer, işine gider, işini halleder, gelir, e, ayaklarını uzatır, yemeğini yer ve yatar. Sor işte, e, yengeç sorar ona ya işte hani biraz sohbet edelim bilmem ya çok yorgunum. Kavga ederler. İşte der ben çalışıyorum, evime p- ekmek getiriyorum, para kazanıyorum, benden daha ne istiyorsun der.
Daha ne istiyorsun? Heh.
Ama yengeç biraz ilgi ister, yumuşaklık ister, sevgi ister. O yüzden yengeçle oğlak kolay kolay anlaşamayabilir. Yani, eee, beklentileri karşılanamayabilir. Oğlak da yengecin mıç mıç sevgisinden sıkılabilir. Çünkü mesafeyi seviyor.
Böyle ilgi isteyen bir arkadaşıma, bir akrep, akrep arkadaşım ne yapmıştı biliyor musun? Sevgilisine. Baktı olmuyor. <clears throat> Evin her tarafına yanına e, üzerine ilgi yazan kağıtlar koymuş.
Bunu kim yapmış?
Bir akrep tutmuş.
He.
E, ondan sonra bu ne? İlgi istiyor bu işte, koydum oralara diye. <laughs>
Yani.
Televizyonun üstünde, <laughs> vitrinin altına, kitabın kenarına ilgi ilgi. İlgi istedikçe canım orada var bir tane al canım orada var bir tane al.
Beraberler mi?
Hala beraberler.
He, iyi o zaman. <chuckles> Allah sağlık versin, mutluluk versin.
<laughs> Ama çok tutmuştum bunu. Çok e, zekice, pratikçe gelmişti yani. Ben de yapayım dedim, olmadı. Tutmadı.
Yengeç aldı o kağıdı attı.
Yani, yani yengece, hani, biraz, eee, aksiyon, hani, sevginizi göstermek, jestler yapmak, en azından bir teşekkür etmek, "Eline sağlık anneciğim, çok güzel oldu."
Hmm.
veya, işte, "Ertan çok güzel oldu." veya sizden bunu bekler.
Hmm.
"Ay, çok yoruldum bugün, teşekkür ederim."
Anladım.
Mümkün mertebe çok eleştiride bulunmayın beğenmeseniz de. Çünkü bir tek istediği teşekkür, biraz güler yüz, biraz merhamet. Buradan da annem beni dinliyor. Anne, bunları senin için anlatıyorum.
Peki e, kimler ateş grubu anlaşır mı bunlarla?
Ateşle su anlaşamaz. Eee, yani yengeç, yengeçten sonra aslan geliyor. Eee, yengeç yayla, yengeç koçla hiç anlaşamaz. Çünkü aralarında dediğim gibi doksan derecelik, hani, eee, keskin kare bir açı var. Eee, c anlaşamıyorlar yani biri hadi diyor, hızlı, enerjik, ateşli, kendini ortaya koymak istiyor, hemen aksiyon almak istiyor.
E, bir şey okumuştum ben hatırladım. E, bir yengeç için koç e, yüz yirmi kilometre süratle üstüne gelen araba gibidir diye yazıyordu.
Aaa, doğrudur, olabilir.
Böyle bir şey okumuştum bir yerde. Bak siz söyleyince hatırladım.
Olabilir. Yani yengeçlerin bakış açısı açısına göre böyledir ama, hani, bir koça göre yengeç de fazla duygusaldır. Yani, eee, hani, baktığınızda tamam, hani, her şey ortada, teşekkürler, eline sağlık da tamam, hani, daha ne istiyorsun der koç.
Evet.
Hani, ben buyum.
Aslan?
Aslan derken yengeçlerle aslanlar mı?
Yengeç aslan.
Hani, biraz anlaşabilirler ama, hani, eee, aslan çok fazla yengeci görmez. Çünkü biri ateş, biri, eee, majestik bir burç, kraliyet burcu, egosantrik, dikkat çekmeyi seviyor. Çünkü yönetici gezegeni güneş, parlamayı seviyor. Eee, hani, alkış istiyor. Öbürü de zaten bayılıyor, hani, şey yapsın, pohpohlasın.
Yengeç verir o alkışı pohpoh.
Yengeç verir, verir ancak ara sıra da alması lazım. Hani, hep ver, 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 nereye kadar yengeç? Yani sonuçta bu karşılıklı bir şeydir, hani, her türlü ilişkide baktığımızda. Dolayısıyla yengeç aslandan ara sıra da olsa beklediği tepkiyi alamazsa "Yeter artık, nereye kadar?" diyecek.
Yay?
Yaylarla çok iyi anlaşamazlar. Dediğim gibi, işte, yayla yengeç arasında da yüz elli derecelik, hani, birbirini görmeme.
Bu yayın herkesin yüz elli derece ilişkisi var ya. Onunla yüz elli, bununla yüz elli ne?
Herkese yüz elli değil.
Ne? Az önce boğayla da ya...
Yengeçle ve boğayla, yengeçle ve boğayla var yayın.
Ha. E iki, benim de ikizlerle de böyle bir yüz seksendi bende.
Hani
Ha, tamam.
Sizle karşıt zıttı, evet, zıt burçtu.
Tamam.
Dolayısıyla anlaşamaz diye bir şey yok. Sadece çok fazla çaba gerekli. Hani, ilişkiyi ayakta tutmak için hep birilerinin çabalaması lazım baktığımızda.
Hmm.
Burada da yengeç daha çok çabalayacaktır, yay gidecektir. Hani, bu yengece ne kadar, eee, şey yapar, hani, kolaylaştırır, ne kadar sabır verir, ne kadar sabırlıdır bilinmez. Çünkü yay uçarı, hareketli, bugün burada, yarın orada, eğlenceli, aksiyonu seven, dünya insanı, gezmeyi, tozmayı, okumayı, kişisel gelişimi seven ama yengeç evinde oturmak istiyor. Hani, oturalım, film seyredelim, kahvemizi içelim.
Dünyayı televizyonda izleriz, ne gerek var?
Yayı tutamazsın ki zaten. Yayı zaten tutamazsın.
<laughs> E, yengeçle boğa anlaşıyordu.
Hani, Baktığında. Yengeçle boğa biraz da olsa anlaşır.
So so. Hı hı.
Evet, evet, evet.
E, Oğlakla dediniz zor.
Oğlakla evet, yani Başak'la şöyle söyleyeyim, bir kere anlaşırlar.
Başak?
Yani hem, eee, yengecin boğayla hem yengecin başakla anlaşması çok normal. İkisi de biri, eee, su, biri toprak. Çünkü, hani, şöyle düşün, en basit, eee, bilgimizle su toprağı besler. Yengeç sevecen. Başak da zaten aslında, hani, yedirmeyi içirmeyi değil de düzeni, disiplini seviyor.
Ama yengeç beslenmek de istiyor dediniz yani. Hep beslen.
Beslenmek de istiyor, evet.
Ha.
Şey de, eee, başak da, eee, merhametli, sevgi dolu, eee, yengeci besleyebilecek, yengecin yaptıklarını aferin, hani, harikasın, eline sağlık, teşekkür ederim diyebilecek, eee, sevgisini gösterebilecek bir burç başak.
Ya yapmayın, Başak ya eleştirirse, o da yani her yaptığında böyle bir boncuk bulursa ne olacak?
Evet, o zaman sıkıntı tabii. Yani başak eleştirmeyi sever. Hani, dilinin kemiği yoktur bazı durumlarda. Eee, o zaman da yengeci kızdırmayacaksın.
Çatır çatır ya.
E, sevgisini bir çekti mi ne yemek yapar, ne temizlik yapar, ne bir şey yapar ondan sonra. Gerçi başak kendi yapar ama al başına belayı.
Çatır çatır Başak'a bir şey beğendirmek ne kadar zordur ya.
Zor, zor, zor.
Aman Allah'ım. Kabus.
Fazla analitik bakar, yüksekten bakar, hani, resmin bütününü görür. Çok becerikli bir kere, hani, on parmağında on marifet. Eee, verimli, hareketli, hızlı ancak, eee, hani, çok iyi bir uzman. Hani, en perdenin ucunun üzerindeki sineğin bilmem ne kanadındaki bir şeyi bile görür. Her şeyi mükemmel yapmak ister, mükemmeliyetçidir. Planlı programlıdır, titiz, düzenlidir, tertiplidir. Eee, ancak çevresinden de bunu beklediği zaman sıkıntı tabii ki. Hele karşısında, eee, daha rahat, daha sakin, mesela yay gibi, bir koç gibi rahat, yay gibi burcu varsa eyvah eyvah.
Başakların anlaşması kolay ama Başak'ın e, dilinin kemiğini tutması gerekiyor.
E, biraz tutması gerekiyor. Fazla mükemmeliyetçi çünkü.
Bunu öğrenebilir mi Başak ya?
Eee, yani deneye yanıla öğrenecek. Kaybede kaybede öğrenecek.
E peki bu yengeçle şimdi kim anlaşıyor? Hava grubu bizden mi anlaşacağız yani? İkizler falan anlaşır mı yengeçle?
Yani yengeç çok havayla değil de, eee, baktığımızda yengeç bir kere kendi suyla çok iyi anlaşır.
Şimdi yani suyla anlaştık, tamam, onları gördük ama genel olarak herkesle anlaşır dedik.
Tamam.
Şimdi herkese bir arıza çıktı. Koç buna fazla geldi, oğlak ilgisiz geldi, başak eleştirili geldi, yay uçarı geldi. E kimse kalmadı yani.
E, niye canım? Kendisi var.
Ama herkesle anlaşır demedik mi başta?
Akrep var, balık var. Herkesle anlaşabilitesi var ama karşı tarafa da bakmak lazım yani. Hep ver, hep ver nereye kadar?
Hmm. İkizlerle anlaşamaz diyorsunuz.
Eee, yani anlaşır anlaşamaz gibi. Aralarında çok az bir, eee, şey var. Hani otuz derecelik bir açı var.
Hmm.
Hafif diyelim.
Hafif.
Arıza nerede?
Arıza nerede? Arıza Koç'ta. Yengeçle Koç'ta. Yengeç Koç'la anlaşamaz. A- asıl arıza oradan çıkar.
Yok yok, ikizlerle yengeç arasındaki arıza nerede?
Eee, şimdi bir kere, eee, kolektif Şöyle söyleyeyim, yakın bir kere, eee, ikizlerin o hızlı, eğlenceli, kıpır kıpır, dinamik, meraklı, araştırmacı ruhundan sonra artık yengeç sabitleşmek istiyor, sakinlemek istiyor.
Madem açı otuz derece ya, hani yakın aslında.
Artık biraz daha evim, ailem.
Ama yengeçler, yengeçlerin hoşuna gidiyor ikizlerin bu şeyi bence yani.
Anlaşamamalarının sebebi
Ben kendi düzeltiyorum. <laughs>
Yani, tabii nereden baktığınızla alakalı. Yengeç, eee, hani, evimde oturayım, ailemle vakit geçireyim, sevgilimle, aman dışarı çıkma. Öbürü diyecek ya hayır tamam sıkıldım, hadi bununla buraya, buraya gidelim, şunu yapalım, şununla görüşelim, şöyle olsun, senden sıkıldım, oraya gideceğim, buraya gideceğim. Bu yüzden biraz, eee, şeyle çelişki olacaktır.
Ha, anladım. Başta başta ikizlerin bu hareketi hoşuna gidiyor yengecin.
Hareketlidir. Biri evcimen.
Sonra başlayınca yeter artık diyor, biraz oturalım diyor.
Evet, biri dinamik. Evet, yengeç evcimen. İkizler çok dinamik. İkizlere bir günde yani sürekli bir programı vardır ama yengeç bıra- bırakın işte yemeğini yapsın, otursun, kahvesini içsin, battaniyesini alsın kucağına, arkadaşlarını ağırlasın, sevdiklerini ağırlasın. İkizler öyle değil. Ya bir sinemaya gidecek, ya kitap okuyacak, arkadaşlarıyla buluşacak, arkadaşlarıyla buluşurken öbür tarafta başka bir program yapacak, okuyacak, edecek gibi gibi. Hareketlidir, dinamikleri yüksektir, eee, ikizlerin. Dolayısıyla bir süre sonra, eee, yengeçle ikizler arasında uyumsuzluk başlayabilir.
Anladım. Peki eee, terazi? Yengeç terazi.
Yengeçle terazi şöyle söyleyeyim, eee, çok iyi anlaşamaz. Aralarında bir kere doksan derecelik bir açı var. Tıpkı koçla olduğu gibi.
Al ben buradan yengeçlere şunu diyorum.
Yani.
Yengeçler, kardeşlerim, sizler akrep ve balıktan şaşmayın. Başka burca bulaşmayın. <laughs>
<chuckles> O da güzel, o da güzel, güzel.
Ya bunlar kim? Onunla anlaşamaz, bununla anlaşamaz yani. Yok yok, bunlar sadece akrep balık. Başkasına bulaşmasınlar.
Akrep, balık evet iyidir, iyidir.
Tamam.
A- aynen öyle. Topraklarla da anlaşırlar. Topraklara da gitsinler, başağa gitsinler, boğaya gitsinler.
Niye? Oğlak, o- oğlakla olmadı.
Oğlak tam zıt burcu olduğu için. Çünkü istediği o sevecenliği alamayabilir.
Tamam, azıcık boğayla da anlaşırsınız. Başak'tan korkun size uyarsa. Hadi tamam.
Uyar, uyar, onu da uydururuz.
Kova?
Eee, kovayı şöyle söyleyeyim, hani harika olmayabilir. Çünkü aralarında yüz elli derecelik bir açı var. Hani çaba sarf etmek, uğraşmak, ilişkiyi götürmek için emek sarf etmek gerekiyor. Boğayla, pardon, yengeçle kova arasında.
Ben çok üzüldüm bu yengeçlere ya.
Niye canım? Bütün burçlar arasında yani her burcun iki tane yüz ellilik açı yaptığı, çaba sarf etmesi gereken, zorlaması gereken, ilerlemesi gereken, bir şeyleri zorla öğrenmesi gereken iki tane burç var.
Gariplerim. <laughs>
Her burçta var bu.
Var. Yok ama şey sanki bunlar yani yazık herkesle anlaşabilirler ama herkesle anlaşmalar işte böyle bir, bir as, asgari kısmı var.
Karşı taraftan.
Herkes de onlardan şey yapılacak. Ya, yazık gariplerim ya.
Evet.
Ben çok yüklenmiştim ben eskiden yengeçlere.
A, a, yalnız
<laughs> Ama şimdi üzüldüm bak yengeçler için.
Yengeçler iyidir, yengeçleri sevelim.
Ya tamam severim onlar.
Evet.
Koruyalım, kollayalım.
Sevgili olalım.
Yazık garipler.
Evet, evet. Kırmayalım onları.
Yani Zodyak'ın zayıf halkası. Onlara şey ettirmiyor.
Zayıf halkası demiyoruz. Zayıf halka diye bir şey yok.
Ha.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Yok, inatla yok.
Yok.
İnatla yok yani.
Hayır, yok, kesinlikle yok.
<laughs>
Acıtmıyor.
Peki, e, yengeçleri sevelim, saralım, sarmalayalım.
Evet, sarmalayalım.
O zaman herkes o zaman herkesle anlaşır.
Onları kırmayalım.
Yengeci sevip sarmaladığımız müddetçe yengeçle anlaşırız.
Aynen, yengeç uyumlu bir burçtur.
Öyle mi diyoruz?
Uyumludur, eee, konforludur, rahattır, sever.
Hı hı. Onun aman diyelim şey yapalım, başını okşayalım, canımsın, cicimsin, sen bir tanesin diyelim.
Her zaman da demenize gerek yok yani. Sürekli böyle aslan gibi pohpohlanmaya ihtiyacı yok.
Ara sıra diyelim.
Ama sürekli karşı taraf veriyor, veriyor, veriyor ve ara sıra bir teşekkür etmek de gerekir yani.
Ha, teşekkür ederim.
Hani sizden bir şey istemiyor. Bir güler yüz, bir tatlı dil.
Teşekkür ederim bunlara. Tamam, bitti. Pi, tamam ya.
Bu kadar yani yengecin kalbini kazanmak zor değil.
O, o zaman diğer diğer on bir burca söylüyoruz arkadaşlar. Yengeçleri çok rahat tavlarsınız. Teşekkür ederim. <laughs>
Ne diyeyim yani?
O zaman şimdi ne yapmak istiyorum? Bu hocam bir <clears throat> insanda bizi izleyenlere bir mesaj vermek istiyorum bu anlamda.
Mesaj.
O yüzden şimdi diyorum ki o zaman yengeçlere böyle canım cicim de teşekkür et. Tamam, bitti, gönlünü fethettin.
Bitti.
Bitti, bu kadar.
Bitti, evet.
Başka bir şeye ihtiyaç yok. Vallahi söyle.
Yani bunu bir daha biraz da sevecen, içten gelerek yapmacık yapmazsanız çünkü yapmacık olduğunda hisseder.
Akreplik de var biraz bunlarda.
Akreplik başka bir şey.
Ha, sezgisel.
Akrep sezgiseldir, bu duygusal.
Hı hı. Hı hı. Onu da anlar.
Anlar, hisseder yani salak da değil.
Ha bir de bir de yengeçe söylediğiniz bir şeyi unutmayın. Not alın. Aksini söylerseniz e, arşivden çıkartıyor, hop direkten bunu çıkartıyor.
Asla unutmaz. Hafızası çok güçlüdür. Bütün bütün sularda olduğu gibi hafızası güçlüdür. Kin yoktur. Sadece kindar bir burç değil kesinlikle. Sadece onun size vereceği en büyük ceza ilgisini sizin üstünüzden çekmesi. O da size yeter. Ben kendimden biliyorum.
Hı.
Eee, annemi bir gün bir kızdırdım. Ne bir iki sene oluyor. O gün bugündür en sevdiğim yemeği yapmıyor bana. İnadına yapmıyor.
<laughs> Kindar değiller ama.
Kindar değil ama yapmıyor.
<laughs>